Ekiple ölüm maçı challenge. Değil mi?
Bir eksik oynuyoruz ya.
Ekiple ölüm maçında ölme challenge.
Ölmeyi severiz ya. Hı.
Aslında fark çok yokmuş ya.
Pek olmasa.
Hadi bakalım.
Arada yay üstünlüğü var ya, uzaktan çok oynayamıyoruz.
Bizde frontline yok ki. Nerede bizim short sword? Orada.
Çok şey var. Doğru dediğin gibi ya. Çok büyük kasçımız var.
Neyse arkadan yakalayacağız artık.
Şu okçu kaçmasaydı iyiydi.
Direkt delip geçiyorlar ya bize.
Ya sal beni be. Yürü git. Bak bak düz vuruşla kesiyor bak şerefsiz ya. Skill yok mu? Skill at. Skill ölmek istiyorum ben. Abdullah senin fan sesi kuduruyor ya.
Dur kısarım şimdi sesleri.
Kız biraz bebeğim ya.
Monster almak pişmanlıktır.
Gel aslanım. Gel. Hı? Gel sallama lan.
Oo Erdemli okçu.
Ha. Kafalarına kafalarına vurayım şuradan.
Uf.
Yapma.
Hepsini devirdim. Fena.
Arkada bir Polex artı bir Asas bana ulti attı.
Ben oraya daldım, siz mi temizlediniz be? Ayı, adam gelmiş, ayızıt çıktı. Güzel.
Çok az canlarla kaçtılar ya.
Oynayalım abi buraya.
İki defa ölürsek sıkıntı olur.
Yanımızda bir tane şey var. Vuruyorum onu. Bana bir destek. Hop.
Aa, ultimi kaçırdım.
Aramızda.
Hmm.
Adamların bir kili kaldı zaten.
Abi cidden mi? Cidden mi? Cidden mi? Adam hem diğerini kesti hem bizi kesti.
Yapma be.
Beni kesti. Oo, baltalı kargı beceri sayfası güzel. Kaç kill almışım? 5.
Lanet olsun ya.
Bizim 18 asistle maşallah birinci olmuş.
Abdullah sesi kıs Abdullah. Yazık bize.
Geliyor mu hala?
Geliyor yazık bize Abdullah.
Nasıl ya? Öyle gelmiyor.
Gruptan çıkan oldu mu? Ha, olmadı.
Yo.
Tamam.
Şu an geliyor mu?
Şu an gelmiyor herhalde.
Gelmiyor evet. %65'e indirdim ben. Kendi evimde değilim şu anda.
Ha, benim para suyunu çekti ya. Sizde çekti mi? Şey, bronz.
Hangi para?
Çok mu item bastın?
Yok ki ne? Olmayan şey nasıl çeksin yani?
Aynen çok çok item bastım ya. Çok item bastım. Bu şey yaparken bastım ata.
Hmm.
Arzır takımını.
Heavy set. Aynen.
Heavy seti yaparken çok bastım kanka ya. Belki 14 parça falan basmışımdır yani.
Benim en son vardı.
Of.
Son savaşta o da gitti.
Şey yaptım kanka. Kısa kılıç. Kısa kılıç mor yaptım. Uzun kılıç mor yaptım. 3 tane Arzır mor yaptım. Diğeri çıkmadı mor. Yani bu kadar oldu şu an.
Hmm.
Ama bölge savaşında görmüşsündür yani. Tek falan yemedim. İyiydim baya.
Nasıl eğlenceli geçti mi mesela senin için bölge savaşı?
Aa, benim için harika geçti ya. Ben böyle bir şey arıyorum zaten. Ben
Şeydi bayağı böyle nasıl diyeyim uzun mu diyeyim hiç durmadı şey. <laughs> Aksiyon o yüzden.
hı hı. Güzeldi güzeldi. Ben böyle istiyorum zaten. Ya ben Silk Road'da falan alışmışım böyle ekipli oyunlara. Ya sesi de olmadan oyun oynayamıyorum mesela ben. <laughs> Öyle huylarım var.
Hmm.
Aslında bu güzel bir şey. Şey için. Bu ne bu? Hmm. Dümdüz geliyorlar. Yapacak bir şey yok ki ben.
Yok be yapma.
Bizim baltalı kargı sıkıntı. Çocuk önündekini ultiyi atamadı. Sinekçim hayırlı olsun. Yeni gelen arkadaşlar droplarınızı alın. Hop hop. Al demeden diğeri düşmeye başlamıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Şu yukarıdaki şeyleri indirmemiz lazım. Adamları. Çok can sıkıyorlar.
Ben yedim.
Şu an bileti indiririz ya.
Yanında bir tane şey var ya. Doğal bir şey atıyor da. Ha, tam bıraktı balistayı.
Tek yiyorum ya.
Anılcım hoş geldin. Uptime yok maalesef Anıl.
Varmış şerefsiz.
Abi burada bu adam niye tek takılıyor? Çıkıyorum ben.
Bunlar ne ara 14 oldu ya?
Kill vermemeye çalışıyorum ama malum sıkıntı oluyor. Ne zamandır burada? 13 hours 9 minute. Ne abi? Güzel. Malum beklesek. Döner mi sizce?
Valla bilmiyorum ki belki döner.
Döner mi kebap mı?
Ayran. Dur bakayım. Odaya biri mi geldi ya? Hayır sen miydin ya? Sesini karıştırdım. Solda bir tane yay var. Onu aslında çok güzel keseriz. Aha.
Nasıl tutmaz ya?
Aşağı attım kendimi.
Of.
Bir tane AFK'mız var. Ha geldi.
Çekirdekler ya. 10 fark, 11 fark çok fazla.
Yani biraz fazla.
Oo. <laughs>
Oy.
<laughs> Kanka.
Adam onu bekliyordu ya.
Counter Strike'da gibi bir headshot yedin sorma ya.
Ananı ananı satayım. Balistayla yere düşürdü öldüm.
Aa, abi dur bakalım. Hop. Kazanma görevi olan yok değil mi? Yoksa satalım seri geçelim.
Yok.
Ya,
İyi iyi tamam. Hero görevi ise keyfimize göre.
Hero.
Benimki de hero görevi. Hadi la.
Yenilgiyi kabul et diyor.
Aa, siktir git. Lan sal beni lan.
Ne oldu lan öyle?
Kanka 100 tane okçu var yani karşıda.
çaktırmasana ya. Ne oluyor oğlum bana ya?
Durmadan yiyorum.
Of.
Hızlı oyunlar.
Seri Deathmatch. Ben iki tane düşürdüm bu arada. Kitap. Money yok da biliyor musun ata ne yapalım money için.
Menat.
Bana yeterli ya. Bu kadar deathmatch. Haftalık görev de oldu.
Benim iki kahraman daha öldürmem lazım.
Benim 5 kill daha almam lazım.
Aynen. Benim de daha.
Eşkil mi? O zaman girelim.
Benim de iki kill almam lazım.
Weekly nerede? Ne yapınca oluyor? Ben bir tane eksik saydığı için muhtemelen.
3 tane. 3 tane istiyor totalde.
Evet. Bir de 4 kill almıştım <laughs> ya maç. Şu an 5.
<clears throat> Üç tane mi ölüm maçı istiyordu?
Aha, şey haftalıklar 3 tane istiyor.
Hmm.
Hmm. 2.25M kalmış. İyi, Allah bereket versin. Ya baltalı kargı zaten iyiydi. Onu bir de üstüne <laughs> baklamaları şey olmuş.
Ağır silahların atakları düşürmüş ya, çok fark oldu mu acaba?
Oldu. Bayağı fark oldu.
Biz atış hızın
Mortar'da özellikle.
O zaman
atış hızında çok büyük debuff var diye
savaşlar daha zor olacak o zaman.
Evet.
düşünüyorum ben bu arada.
Damage'de de bayağı debuff var. Şöyle diyeyim. 3 kere şeye sıktım. Serf'e sıktım. Mortarla. Bir dakika. Mavi mortarla hiçbiri ölmedi serflerin.
Allah.
Serf yani bu bir de.
Bir de savaşa düşkün olacak böyle.
Aynen.
Savunma kısmı daha bir zor olacak. Yani tamamen ünit alakalı olacak büyük ihtimal.
Saldırı da zor. Saldırı içinde yani. Çünkü yani saldırıyı kazandıran genellikle şey oluyordu.
Şu yukarıya alalım da abi, biz alalım şu yukarıdaki üstünlüğü.
Ağır silah oluyordu.
Sana geliyor bir longsword.
Onu yolda markete yolladım ben. Bir tane maul var. Dikkat. Aldım o maul'u. <laughs> 150 kilometreden aldım. Güzel.
Arkanda asas var, korkma. Ben tutacağım onu geldiği zaman. Abi ürkütme.
Hı hı.
Bizim Spear'ı kes arkadaki.
Yapalım buradan çıkalım gelmişken.
Ben şu Glaive'i kovalayasak mı? Canı fazlaymış.
Kovalayalım. Abdullah tutar onu.
Ultisi yok galiba Abdullah.
Çok yavaşlatsa yeter de.
Yok da. Adam çok fena kaçıyor. Şimdi orada tehlikeli.
Bir dağıldık ya, neyse.
Toplandılar.
İyi durumdayız.
Şimdi de toplandı ya.
Solda mı toplanıyoruz?
Hı hı.
Ay ay ay. Ben şuraya bir ultimi atarım.
Vurdum tekmeyi.
Neredesiniz ya? Heh.
Aşağı düştü bu kısmı.
Şunu tuttum abi. Şu okçu aradan çıkartalım hemen.
Evet.
Heh.
Çok iyi.
Au. Abi adam şey attı.
Düşerek öldü. <laughs> Balista gönderiyor.
O
Balista attı. Balistadan yere düştüm. Öldüm. Ama süzüle süzüle düştüm böyle. Bir anda düşmedim.
Fahri senle birlikteydik değil mi? Zafer isteği.
Ya balistayı ölsem neyse ya. Böyle düşerek öldüm ya. Bu arada aşağıda iki tane cam basan vardı orada.
Aa, biri şurada Polax var. Canı fazla mı acaba?
Fazla yani, yarıdan biraz fazla.
Tamam şu okçulara gidelim diyeceğim de balista var.
Aşağı düşürdüm ben onu. Bu ne, beni kovalıyor bu?
Devam edin abi. Oo okçular. Free.
Kanka kaçırdım düşürme skill'ını.
Oo ne yaptı bunlar?
Nice.
Sattı ya.
Abi <laughs> balista yedim yine kafadan. Yok ya, oynayamıyorum ben.
İyi.
Balista bana oynuyor.
Ah. Fare arkanda musket var. Arkana bakma çok.
Şu balistaya gitsek mi artık? Gittiniz mi siz daha doğrusu?
Polis'e gittim de. Tek yemiyor bu ya. Aklın şeyin başına geçti.
Geldim. İşte bir tane kısa kılıç geldi. Uzun kılıç da geldi. Var mı buraya destek?
Ah.
Yatırdım.
Ben ulti yedim. İki tane asastan. Çok güzel.
Neredesin ki?
Aşağıda yedim ya.
Ne yapalım, bir toplanalım.
Ben fulleyim.
Can basalım ya. Yatırdım o uzun kılıcı. Uzun kılıcın canı çok az. Kısa kılıcı yatırıyorum. Yatırdım. Oynuyorum kısa
Şu
Ben
kılıca.
gelenlere ulti çakacağım.
Aynen.
Attım. Daha birine tuttu galiba.
düşeyim şurada.
Çok iyi, bitti. GG. Au. Ne düşmüş?
Musket çıktı ya.
Bir nodachi daha. Efendim?
Musket çıktı bana. Üzdü. <laughs> Az önce fullledim bugün.
Ben geleni satıyorum ya. <laughs> Yani
Satılıyor mu ya? Artık hepsi en ucuza gidiyor ya çok dağıttıkları için.
vallahi kanka satmaya çalışıyorum çünkü bana gümüş lazım. Açmam gerektiği zaman da açmıyorum <laughs> demişim.
Hı.
Direkleri açtım abi.
Çok iyi.
Bitti mi? Görev siege geçelim mi?
Kanka. Bir kalmış. Bir kill alamamışım. Bir tane daha atayım.
Fuck.
Abi keşiklerin ilk sayfasında var mı? Bakayım.
Deathmatch. Deathmatch. Deathmatch.
Yok. Hmm. Diğer şeylere bakayım sezonlara.
Hemen geliyorum.
Burada da yok. Dörtte var mıdır? Yok ya. Yok herhalde. Herhalde ölüm maçı görevim bitti.
Bir tane daha atalım da atan iki de bitsin. Sonra siege kaydırırız.
Hı hı.
Süper yetiştim.
Ben kill almayayım o zaman. Gerçi bir tane alınır ya her türlü.
Bir ya benim. Şey yapmayın yani. Her türlü alırım bir tane.
Tamam.
Ağzına
Atan neyi varsa çalın abi.
bir baktım önümde 100 kişi var.
Oo vurun buraya.
Ay burası ne ulti yer ha. Ama kalkamadım ki.
Ben de ben de. Ya orada bir ulti multi çaksaydım kafalarını bir 7-8 K'sa çıkarsaydım iyiydi de.
Ee,
Çok yakın girmiş.
hepsi yarına düşerlerdi valla. Peki.
Kötü başladık.
Toparlanır. Sıkıntı yok.
Maul'u alın be.
Bizde gene bir frontline eksiği var sanki.
Evet.
Tamam ben kelime aldım.
Güzel. Aslında iyi oynuyoruz şu an.
Şu Polax çok az. Değil mi? Ah kaçtı galiba.
Aynen.
Yukarı mı çıksak ya? Aşağıdansa. Var mı orası?
Olur. Geldim yukarı. Burada bir tane glaive var.
Okey.
Yukarı geldiler bayağı. Çok iyiyiz yukarıda. Çok iyi durumdayız.
S.
Nasıl?
Neyse.
AS.
Habersiz.
Aba burada ne var?
DM atıyoruz.
DM atıyoruz.
Yer var mı bir şey?
Var ama galiba bundan sonra Siege'e döneceğiz.
Olmaz mı?
Okey.
Ne yapıyorsun Andaç ya? Özledim seni.
Ne yapayım?
Hiç aramıyorsun, sormuyorsun.
DM'den de.
Bakayım. Sağda ve aşağıda yoğunluk vardı. Buradan duramıyorum ya headshot.
Ben bomba attım, adam aşağı düştü. Aa, kaç kaç kaç.
<laughs> Tamam, geri geri çıkacağım.
Düşüreceğim onu. Düşüremedim. <laughs> Ben öldüm.
Düşürdüm.
Allah'ım nasıl bir çarsın ya.
Ama arkadan yeni adam ya. Beni de aşağı attılar. <laughs> Vura vura aşağı atıyorlar. Adam beni bıraktı, direkt sana döndü ya. Şey diyor şöyle, park etme sen gel.
Nasıl olsa Polaksın.
Aynen. Can basam. <laughs> Saatlik yapam. Aha. Sağdan geldiler. Oha. Hop. Öl aslanım. Devam edelim, devam edelim. Bastıralım burayı. 4 kişi öldü, sayılar çok az.
Oyunum kapandı zınk. Ya sikeceğim yaptığınız oyunu şimdi ya.
<laughs>
Şaka gibi ya. Of.
Yeni bakamız günde 3 el crash yemek.
Ah.
Ben az önce üçüncüyü mü ikinciyi mi ne yedim?
O ne kanka? O muhabbet ne?
Oyun kapanıyor bir anda zınk diye.
Crash ya.
Hiçbir şey hata mata vermedim.
Ha. Benim şey zaman oluyor öyle. Bir ara başka bir oyunda da şey kasmaya çalışıyordum. Battle Pass gibi bir şey. İki oyun açıyorum bazen. <laughs> Açlık yani.
Asas var bende.
Neredesin? Ha, gördüm seni de.
Kesti.
Bende nodachi var. Sal, salmıyor. Ya bir sal beni. He am. Ya bir sal beni. Aa, öl. Pislik herif. Andaç yeşil kaç oldu?
Bilmem. Bakmıyorum.
Andaç bu sezon ilk sarı olana ödül 700K el silver'mış ha, haberin olsun.
Allah Allah. Kimden çıkıyormuş o para?
Senden haberin yok mu?
Var mı da o kadar para?
Allah Allah. Bilmem. <laughs> Adam aşağı attı, adam kaldı burada. Dur keseyim bari. Vardır ya sende.
Güzel bastık.
Sol arkada adamlar vardı iki tane.
Sol arka. Seni mi sıkıştırdılar?
Buraya mı gelmişler?
No.
Yok. Az önce gördüm mü?
Ben bir cam basacağım arkadaşlar hemen.
Çekilmişler.
Yüksek müsaadenizle.
Selam aleyküm. Sağdan geldiler abi.
Oo,
Bizim şuradaki ikiliyi alacaklar ama biz de buradaki ikiliyi alırız. Sıkıntı yok.
çok iyi.
Gelin abi, gelin gelin adaya gelin, adaya gelin.
Bu adayı kazanır mıyız?
Kazanırız abi, bura bizde.
Adaya veda eden <laughs> takım hangi takım olacak
<laughs>
Bura bizde, bura bizde abi.
bakalım.
Kırmızı takım adaya veda ediyor.
<laughs>
İyi izleyin.
<laughs>
Burada, burada oynayın buraya. Oynayın. 3 kişi var. Bu üçünü alırsak biz de oyun.
Onunu okey. Tek yedim. Ne oldu?
Oğlum, ölmedim lan o.
Lan aşağı düşmeyin lan.
Şş, gelin lan gelin. Polax var burada 10 canda.
Nereye nereye? Geldim geldim.
Helal helal.
Oradan aşağı düşüyorsun.
Bunu da kestik, bunu da kestik, bunu da kestik.
Bir kill kaldı. İki takımda.
<laughs> Oradan aşağı düşüyorsunuz.
Nice.
Of.
Herhalde.
<laughs> Bizden iki kişi aşağı düştü.
<laughs> Ularıma gidiyorum.
Ya bir
Hey.
Sayfa atmadı ya. Ne saçma bir oyun. Şu oyuna sayfa atması lazım. Çok başa baş geçti. Kazandım falan.
Kısa kılıç verdi.
Partiyi alsanız beni reisler. Ben partiden düştüm. Yeomen'de de varmış. Ha, hat-trick'miş pardon.
Hı.
Ha, ben bir uzun kılıca geçeyim unutmadan. Ha, bu arada benim oyun GG oldu. Gelmiyor. Bir kapat aç yapıyorum.
Şişmiş mi?
Ha, ana sayfa gelmiyor.
Hı. Andaç?
Hı.
Siege geliyor musun?
Yok ya, deathmatch atarım bitene kadar.
Okey.
Tıngır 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 tıngır. Güzel bir deathmatch'ti. Elinize sağlık.
Herkesin eline sağlık.